Yaklaşık 12 sene oldu. 40-41 civarında üyemiz var. Yeni üyeler de yapacağız Allah'ın izniyle. Yani özellikle bayan, yani belki avcılık boyutunda olmaz da atıcılık boyutunda olabilir. Çünkü iyi derece yapan atıcılarımız var biliyorsunuz. Büyükşehir Spor Kulübü'nde atıcıları var. Bayağı bir sporcunun katılmasını isteriz kulübümüze. Avcılık senenin 6 ayı avlanırız biz. Genelde spor kısmına bakarız. Yani avcılık değil de daha çok spor. Çıktığımız yerlerde yaklaşık günde 25 bin adım minimum atarak, 3-4 gün av yaparak, tabi izinli oluyor bunlar hepsi. 100 bin adım atıp tekrar geri dönmek. Esas gayemiz bu. Hedefimiz o yani. Tabi bunun yanında avlanma da yapıyoruz ama kota dahilinde. Atıcılıkta şanslıyız. Kocaeli bölgesinde biliyorsunuz Kuruçeşme'de belediyemizin poligonu var. Orada serbest atışlar olduğu zaman gidip her zaman atış yapabiliyoruz. Tabii bunun için öncelikle Sayın Belediye Başkanımız, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Bey'e çok teşekkür ederiz. Böyle bir nimetten bizi faydalandırdığı için, kulüplere yardım ettiği için, sadece avcılık değil bütün spor dallarında yardımları var. Malzeme konusunda sıkıntımız yok. Atıcılık olarak bizde dünya şampiyonları var, hocalarımız. Yani onlar kulüp bazında işte SK Kağıt Spor'un kulüp adına yarışıyorlar. Gençlerin bu konuya çok eğilmelerini istiyorum. Çok basit olmasa da, çünkü zor bir spor. Nihayetinde çok atik ve nişancı olmanız gerekiyor. Bu Türk ırkı içinde olmazsa olmazımız. Biliyorsunuz bu atasporumuz. Gençlerin atıcılık, nişancılık konusunda kendilerini eğitmelerini tavsiye ediyorum. Yani her genç, yani kızı, erkeği, kadını bu sporu yapmalı, öğrenmeli. Tavsiye ediyorum. Gençler gelsin, sporu yapsın. Bizim testlerimiz iyi. Herhangi bir eksik yok. Hatta sporcuları dinlendirmek için yerlerimiz var. Takımları ağırlayabiliyorlar. Kamplarımız var, kamp merkezlerimiz var. Orada ağırlıyoruz.
Başkanımızla beraber bütün faaliyetleri takip etmeye çalışıyoruz. Avlara gitmeye çalışıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar bu sporu yapmaya çalışıyoruz yani kendimizce. Yapsınlar diye bazı gençlerimize örnek olmaya çalışıyoruz. Maksat hep vurmak değil. Mesela ördek avına gittiniz. Yani o ördeği vurmak değil, o ördeği bir böyle bir gezişi var.
Kanat sesi var.
Kanat sesi var.
Kanat seslerini dinliyoruz biz.
Onun sudan kalkmasını göreceğiz mesela.
Evet.
Onun zevkini alıyoruz biz.
Çoğu zaman da seyrediyoruz zaten, değil mi?
Yani seyrediyoruz yani.
Çoğu zaman seyrediyoruz.